Rakibimize başarılar dileyelim arkadaşlar. Bakalım o bize başarılar dileyecek mi? Bekliyoruz. Bakalım. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Yok. Gafil avladık. Offside yoksa ben bunu atarım. Ronaldo. Uzaklardan şut denemesi. Of. Her şeyi forvete yığmış büyük bir ihtimalle. Defansa verdiği boşluklara bak. Griezmann yerden 2-2 gidiyor. Sıyrıldı. 0'a 0. 1'e 1. 2'ye 2. 3'e 3. 7-0 be. Güle güle. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. DLS 21'de online karşılaşmalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilmiş olduğunuz gibi 12. sezondayız ve güzel böyle çekişmeli, bol gollü, heyecanlı bir karşılaşma olmasını diliyoruz. Bastık bakalım. Enteresan isimli bir rakibimiz geldi. Şu an onu okumakla böyle vaktimi boş harcamak istemiyorum arkadaşlar. Yani ne yazdığı belli değil. Karşılaşmaya başladık. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Instagram ve Discord linkimiz mevcut. Bir dakika kardeşim, bir şey anlatıyoruz. Mbappe ile riskli geldiler.
That's an easy call. It's a goal kick.
Ulan bir dakika bir şey anlatıyoruz dedik ama adam ağzımıza lafı tıkacak da.
Let's take another look at that. And their first shot of the day is off target.
Courtois kullandı kale vuruşunu. Bana arkadaşlar atmış olduğunuz en ilginç, komik, güzel, enteresan gollerinizi Instagram'dan veya Discord'dan gönderebilirsiniz.
Here's Ronaldo. Well intercepted.
Burada yayınlamak istiyorum. İsterseniz tabii ki gönderebilirsiniz.
Safety first, then for the goalkeeper.
Atmış olduğunuz en güzel golleri hem Instagram hem de Discord'dan bekliyorum arkadaşlar.
Headed on. And it's Ronaldo.
Açıklama kısmında linkleri mevcut.
Team swap possession again.
Oradan gelip aynı zamanda beraber maç yapmak isteyen arkadaşlar da oluyor.
Confident pass.
Onlar da Discord'a gelirlerse oradan haberleşiriz.
Neymar. Here's Ronaldo.
Ona göre bilgileri veririz. Beraber de maç yaparız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu arada 20 dakikayı geride bıraktık. Van Dijk. Van Dijk'a çarptı taç. Taç atışını kullanıyor rakibimiz. Kim abi o? Sadio Mane. Sadio Mane ile taç atışını kullanacak. Uzun bir taç kullanma düşüncesi. Chiellini var orada ama bakalım Mbappe'yi kesebilecek mi Chiellini? Mbappe ceza sahasına doğru girdi çaprazdan.
Well taken by the goalkeeper.
Güzel bir düşünce ama Courtois için basit bir top oldu. Hemen hızlı çıktı Courtois.
Ball back again.
Neymar kaptı Gomez'den. Mükemmel pas.
Here's Ronaldo.
Şimdi Ronaldo ilerleyecek.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bir de sıyrıl be abi. Orada bir de sıyrıl be abi. Bugün Griezmann'ı ilk 11'e alıyoruz arkadaşlar.
He's knocked it long.
En son biliyorsunuz Griezmann'ı Neymar'ın sakatlığından dolayı ilk 11'e almıştık.
That will be the goalkeeper's corner.
Ondan sonra da ellemedim. Bayağı bir maç oynadım ama bıraktım yani orada adamı.
Nice work there.
Yine değiştiririz. Belki ikinci maçta falan değiştiririz.
And he's found
Bu arada güzel bir çalımla sıyrıldı Ronaldo. 1-0 be. Dakika 33'te durumu 1-0'a getiriyor Cristiano Ronaldo. Burada iki kişinin arasından güzel sıyrıldı ama bastık abi. Pozisyon tekrarını izleyemedik.
Themselves behind their team now.
Şimdi Griezmann var orada.
They've got that goal.
Sol kanattan bindirecekler.
They're back underway.
Van Dijk'tan kayarak müdahale ama nereye abi? Nereye kayıyorsun?
Here's Koulibaly.
Belli değil. Koulibaly. Koulibaly biliyorsunuz ilk 11'de yer alıyor. Van Dijk'ı ilk 11'e koy diyenler vardı ısrarla yorumlarda.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold'un yerine geçici olarak Van Dijk'ı sağ beke koydum arkadaşlar. Alaba.
Ondan nereye? Rakip de biraz şaşırdı şu an ne yapacağını. Kaleci Courtois'ya kadar geldik. Courtois. Çıktı abi, uzun oynadı. Ceza sahasını terk etti. Orada müdahale Neymar'a geldi top. 45+1. 2-0 gelir mi? Bir gol daha gelir mi? Bastırıyoruz Neymar'la. Girdik ceza sahasına. Sağda boş Ronaldo. Gelişine yapıştır işte bu 2-1 be. 2-1 mi? 2-0. 45+1'de 2-0 oluyor. Son düdük, son saniye geldi. Evet. İlk yarı 2-0 öndeyiz arkadaşlar. İkinci yarıda bakalım neler yapacağız. Sadece bir oyuncu değişikliği ile ikinci yarıya başlıyor rakibimiz. Biz henüz oyuncu değişikliği yapmadık arkadaşlar. Bas abi %10 takviye, 2-0 öndeyiz ama ne olur ne olmaz. Biliyorsunuz 12. sezon, 11. sezon bu sezonlar sakat arkadaşlar. Şimdi Ronaldo sıyrıldı. Henüz erken dakikalar, ikinci yarının henüz başı. Griezmann'ın önünde kaldı. Dakika 53-0 be. İşte yapacağınız bu. İşte yapacağınız bu abi. Griezmann'ın önünde kalıyor top. Orada Ronaldo'ya bir müdahale geldi ama bekletmeden hiç gelişine Griezmann akıllıca bir vuruş. Durumu 3-0'a getirdik ikinci yarının başında. İyi, adam kaçmadı. Adam kaçmadı abi. Hani 3-0'dan sonra oynamaya gerek yok deyip kaçanlar oluyor çünkü. Genellikle şimdi Van Dijk var orada. Kaleci Courtois ile oynama düşüncesi. Bir pas hatası geldi. Allah'tan adam dışarıya vurdu. Cristiano Ronaldo ile çerçeveyi tutturamadı orada. Büyük bir hata yaptık Van Dijk'la ama ne yazık ki diyecektim. İyi ki de çerçeveyi tutturamadı. Yoksa 3-1 olurdu. Daha da dakika erken adam ümitlenebilirdi arkadaşlar. Ki 3-3 yapmak için de müsait bir dakikaydı. Ronaldo şimdi sıyrıldı. Ah be. Tam bitirişi yapacaktım. Adam ayağa koydu abi. Tam böyle. Bitiriş yapıyordum Neymar. Şimdi ondan Sterling. Sterling sıyrılma çabası kaptırıyor Mata'ya. Mata. Mata ilerliyor, bir ara pas düşüncesi. Chiellini fırsat vermedi orada. Courtois uzun oynadık. Griezmann'a doğru. Griezmann'a geçmedi. Kimde kaldı abi? Mbappe. Offside. Offside hocam nereye?
Let's see what difference.
Luka Modric'i oyuna alıyoruz. Hazard yoruldu. Hazard'ı değiştirdik. Ronaldo indirdi Neymar'a. Uzaktan Neymar bir şut, kaleci parmaklarının ucuyla çeldi kornere. Ne oldu abi? Adam kaçtı. Dakika 74'ten sonra bu şuttan sonra adam kaçıyor. Bonusumuzu izledik arkadaşlar. Bonusumuzu toplam 110 altın olarak alıyoruz. Hız kesmeden ikinci maçımıza başlayacağız arkadaşlar. Bastık bakalım kim gelecek. Şöyle bol gollü, çekişmeli, heyecanlı, güzel bir rakip gelsin. Son 5 maçında 2 mağlubiyet, son 2 maçı mağlubiyet görmüş bir rakibimiz geldi arkadaşlar karşımıza. RCA diye bir takım. Bakalım. Evet, hatalarla başladık yine. Coutinho sağ kanattan ilerliyor. Santra'da. Daha Santra'dayken kaptırdık abi. Coutinho sağ kanattan ilerliyor. Bir orta içeriye doğru. Van Dijk uzaklaştırdı. Rakibin önünde kaldı yine Courtois.
Courtois güzel yer tuttu orada. Şimdi boştaki Neymar'ı gördük.
Lovely pass.
Ondan Kevin De Bruyne. 3'e 3 gidiyoruz. Gafil avladık. Offside yoksa ben bunu atarım. Ronaldo.
Great chance here.
Uzaklardan şut denemesi. Of, mükemmel bir gol be. Gole bak. Çatala doğru. Cristiano Ronaldo kaldırdı topu. İzliyoruz abi. Kaldırdı topu. Burada bu açıdan pek. Aynen az önceki açıdan daha güzeldi. Güzel bir gol oldu. Gol olsun önemli değil.
Kicking off after that goal, will they change their approach to this match, though?
Güzel olması tabii ki de güzel ama güzel olması tabii ki de güzel.
They play it back.
O ne demek abi? Sterling. Şimdi Neymar'a. Erken gol güzel oldu.
It's a rare pass from this skilled player.
Adam afalladı abi. Tamam, taç. Taç bizim. En az 3 golümüz var buna. 90 dakika boyunca. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne kaldırdı. O da uzaklardan deneyecek.
He hits it.
Dışarıya be.
With that effort.
Dışarıya be. Oradan kaç tane golüm var abi?
Let's see that one again.
O kadar artistik, kendine güven, bir özgüvenle oradan şut atıyorsun. He? Şimdi bu önündeki adamı atacak. Oyuncumuzu şöyle getirelim. Bakalım ona mı atacak? Evet. Topu kapma çabası. Bastık. Korner be. İşte abi orada adamı tedirgin ettik.
His boot round the ball.
Bastık. Getirdik oraya oyuncuyu. Bir korner kazandık. Bakalım.
And that's into the box.
Eğer gole çevirirsek bunu.
Neymar.
Neymar kaleci.
That one.
Kaleci mükemmel uzandı Neymar'ın kafa vuruşuna.
Save again.
Topun gerisinde Ronaldo, köşe vuruşunu kullanacağız. Geldi topa. Kullandı. Yine Neymar'a doğru vurdurmadılar. Alaba.
Could be punished for that mistake.
Chiellini. Chiellini kaptırıyor Van Dijk. Kazandık topu. Orada bir karambol kaptırdık kaptık.
And he's given possession away in a dangerous place.
Griezmann. Griezmann çapraz pozisyonda. Ronaldo'ya doğru. Mükemmel bir gol daha, dakika 25. İşte abi yapmış olduğumuz baskı orada oyuncuyu kalenin önüne kadar getirmemiz, adamın panikleyip kornere atması bizim bir gole daha mal oldu. Şu an durum 2-0.
Good distribution.
Coutinho. Coutinho ile geliyor, ceza sahasına doğru girdi. Çaprazda Courtois. Courtois mükemmel müdahale, korner.
Let's take another look at that.
Mane ile Mane miydi o? Yerden içeriye doğru. Chiellini var orada, fırsat vermeyelim. Alaba.
And it's Ronaldo.
Şimdi Ronaldo, tamam. Rahat bir nefes aldık. Griezmann. Ondan Neymar'a doğru hocam. Kırmızı değil mi? Aynen.
Ref sent him off.
Helal lan hakem.
Red card.
İlk defa böyle benimle aynı fikirde olan bir hakem görüyorum abi. Aha, kaçıyor adam. Adam kaçıyor abi. 2-0 dakika 32. Kırmızı da gördü. Adam kaçıyor dedik ama kaçmadı. Herhalde bir oyuncu değişikliği falan yapacak. Bir taktiksel değişiklik falan yapacak. Şimdi Neymar'ın önünde kaldı top. Şansa bala Neymar kaleciyle karşı karşıya 3-0. Ama bu sefer herhalde kaçacak. Çünkü 3. golü yedi arkadaşlar. Dakika 35'te. Bakalım. Hadi. Evet, şu an çıkıyor. Çıkmadı lan. Adam çıkmadı vallahi. Griezmann. Chiellini'yi kovalıyor Griezmann. Alabilecek mi Chiellini? Şöyle bir döndü. Boşta bir arkadaşını gördü. Sol kanattan bindiriyor Mane ile. Mane sokuluyor. Mane o da döndü. Yaptı ortasını yerden.
This is Bale. The shot's on.
Gareth Bale, Chiellini.
Now, this could be costly.
Güzel bir çalım denemesi.
That will be the goalkeeper's ball then.
Courtois'da kalıyor top.
Güzel geldiler. Kontra ve organize geldiler Kevin De Bruyne ama başarısız.
Neymar.
Şimdi Ronaldo'dan sol kanadı Neymar'a doğru.
We're into stoppage time now.
Neymar. Ondan tekrardan Ronaldo düşüncesi.
Great understanding between this team.
Ronaldo kaldırdı. Alaba'yı gördü. Alaba. Sıyrılma çabası Coutinho'dan sıyrılamadı, önünde kaldı.
Oh, that was nice.
Ah be, geçmedi. İlk yarı son düdük geliyor.
Being played at a fast pace.
45+1.
Let's hope it starts that way in the second half.
3-0 öndeyiz. Bakalım kaçmazsa adam. İkinci yarıda neler yapacağız hep beraber görelim arkadaşlar. Bastık. Rakibi bekliyoruz şu an. 3-0 öndeyiz. Hiç taktiksel değişiklik, oyuncu değişikliği falan yapmadık. Direkt bastık abi. %10 takviye basarız. Zaten 3-0 öndeyiz. Adamın da 1 milyon 700 bin falan XP'si var yani.
3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
Güzel. Sağlam oynuyor. Evet, saniyesi de bitti. 3 oyuncu değişikliği birden yapmış.
They've called on a few substitutes for the second half.
İkinci yarıya rakibimizin santrasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Neymar. Mükemmel kaptık. Daha santrada. İkinci yarının henüz başı. 3'e 3 gidiyoruz. 3'e 0 gidiyoruz. Kaleci Griezmann 4-0 oldu. Dakika 49. Güle güle. Herhalde gidersin artık. Kaçarsın. Ulan adam hala kaçmıyor ha. Yine kaptırdı. Neymar. Yine gidiyor, kaleciyle karşı karşıya kalacak ceza sahasında. Bir artistik hareketler, çalımlar.
That's out for a
Kaleci izin vermedi, fırsat vermedi buna. Yeter artık dedi. Ama adam bir afalladı, bir şeyler oldu. Şimdi Ronaldo.
Let's take another look.
Köşe vuruşunu kullanıyor Ronaldo. Güzel bir orta olduğunu düşünüyoruz. Neymar vurdurmadı. Hazard.
This could be costly.
Hazard da kaptırdı. Chiellini var orada, kayarak müdahale. Neymar'ın önünde kaldı. Ah be. Ah be. Chiellini var ya. Adamın orada varlığı, gölgesi yeter abi. Faul yaptık. Oyuncu değişikliğini geç hocam. Silva ile serbest vuruşu kullanıyor rakibimiz. Nereye?
Here's Insigne.
Insigne.
Back towards the centre.
Ondan Neymar'a bir tane gol arıyor. En azından bir tane gol bekliyor.
Here's Ronaldo.
Atmayı bekliyor ama adam abi ofansif falan filan ne varsa her şeyi forvete yığmış büyük bir ihtimalle. Defansa verdiği boşluklara bak. Griezmann yerden 5-0 be. Dakika 65. Antonio Griezmann. Adama teşekkür ederim. Adam gülüyor. <laughs> Abi Hazard ne yapıyor böyle anlamadım. Geçenki 9-0'lık maça benzedi.
Here's Van Dijk.
Yani elle ayarlasam böyle olmaz arkadaşlar. Şimdi Ronaldo'ya doğru nereye abi?
Going to be a corner.
Adam iyice saldı. Adam iyice saldı. Çıkmıyor da. Çıkmıyor da arkadaşlar. Hadi güzel bir kornerden de bir tane atalım. Messi. Yüksel vur kafayı be. Van Dijk. Şimdi Kevin De Bruyne.
Now De Bruyne.
Boşta Neymar'ı gördü. Neymar at çalımını. Gelişine yapıştır Ronaldo. Kaleciyle karşı karşıya 6-0 dakika 75'te. Cristiano Ronaldo hat-trick yapıyor arkadaşlar. Güzel. Hat-trick yaptı Cristiano Ronaldo. Rakibimiz santra vuruşunu başlattı. Şimdi Suarez'e sağ kanattan bindiriyor. Güzel geldi bu sefer. Insigne sıyrıldı. Sterling.
Tam yerinde müdahale Courtois.
Safety first, back to the goalkeeper.
Uzun oynadık. Ronaldo. Orada atarsa çalımını attı. Ah be, adama çarptı be.
To admire skill right there.
7. gol için. 7. gol için büyük bir fırsatı teptik. Messi. Şimdi Ronaldo.
Really
Güzel paslaşmalarla ilerliyoruz. Sıyrıldı Ronaldo.
bring this ball forward.
2'ye 2 gidiyor. Sıyrıldı. 0'a 0. 1'e 1. 2'ye 2. 3'e 3. 7-0 be. 5'e 5. 10'a 10. Sen gole bak abi. Sen skora bak. 7-0. Adam iyice afalladı. Muhammed Salah'ı Cristiano Ronaldo'nun yerine alıyoruz. 4 golden sonra Ronaldo'yu uğurladık. Yeter artık, yorulmuştur.
Yet another goal from this brilliant player.
Biraz da Muhammed Salah atsın. Tabii Muhammed Salah birazcık pasif kalıyor arkadaşlar böyle pozisyonlarda.
Find his teammate. The fourth official has indicated 5 minutes of stoppage time.
Oğlum niye bırakıyorsun lan? Manyak mısın? Şimdi şey yapacak işte, ben bilerek verdim maçı falan filan ayaklarına.
Salah.
O işi geçeceksin abi. 5-0'dan sonra salmış olabilirsin biraz ama bunu da al. 8-0 öyle git evine. Hadi bakalım güle güle. 5-0'dan sonra salmış olabilirsin. Farkındayım. Birazcık saldın ama 5-0'a kadar gayet iyi bastırıyordun kardeşim. Yine de teşekkürler yani kaçmadığın için. Bize bu 8-0'ı yaşattığın için 12. sezonda teşekkür ediyoruz ve kendisini alkışlarla memleketine uğurluyoruz arkadaşlar. Kim bu? Çinli mi abi bu adam? Çin bayrağına benzettim. Tam da göremedim ama 66 altınımızı da aldık. 8-0. Güzel bir galibiyet yaşadık. 12. sezonda 11. sezona doğru adım adım gidiyoruz arkadaşlar. 15 puanımız var. Bir maç daha alırsak 17 puanla 11. sezona yükseleceğiz. Bakalım 11. sezonda neler yapacağız. Bastık abi, yine güzel böyle çekişmeli bir rakibimiz gelsin bakalım. Galatasaray. Rakibimize başarılar dileyelim arkadaşlar. Bakalım o bize başarılar dileyecek mi?
Two great teams are facing each other today in this Dream League online fixture.
Bekliyoruz. Bakalım. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz.
Come out on top. Well, I've just been handed the team sheet.
Hala bekliyoruz. Yok. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Let's see how they'll line up. This match underway. Here's Koulibaly.
Bir ara bunun sizlere hatta derlemesini bile yapabilirim. Yok abi, bizim insanımızda bu tarz insanlık yok.
Headed on.
Gerçek söylüyorum bakın. Oyunla alakalı değil. Deneyin arkadaşlar. Her girdiğiniz maçta başarılar dileyin rakibinize.
Neymar. Picked up by Busquets. Keeper finished without mistake. Van Dijk.
Yabancıların kaçı cevap verecek, geri dönüş yapacak.
Corner kick now.
Türklerin kaçı geri dönüş yapacak.
What does this player have in store from here?
Bir takip edin. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız.
And that's into the box.
Köşe vuruşunu kullandık. Neymar. Ah be, adama çarptı. Ter Stegen'de kaldı top. Şimdi bu adamı ben yenmeyeyim de ne yapayım yani? Yenmek için elimden geleni yapmayayım da ne yapayım? Ronaldo. Griezmann düşüncesi.
He got that pass all wrong.
Ulan gelişine vursaydım var ya. Şimdi Griezmann önde kaldı.
And that's the keeper to beat.
Vur artık.
That will be the goalkeeper's
Oğlum vur artık, vur. Vur vallahi satarım bak şimdi.
Chooses to throw this one out.
Bu maçı yenemezsek Griezmann'ı satıyorum abi, hadi.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Hadi bakalım. Eğer bu maçı kazanamazsam Griezmann'ı satıyorum. O geç şut vurduğundan dolayı, tamam mı?
Passed well. Oh, well intercepted.
Bu şansı teptiğinden dolayı eğer bu maçı kazanamazsam Griezmann'ı satıyorum.
Get it back inside.
Şimdi Neymar.
Good distribution.
Sıyrılma çabası.
For the tackle.
Van Dijk Neymar mücadelesi, Neymar'ın önünde kaldı. Girdik ceza sahasına, içeride boş birisi var mı? Yaptık ortayı. Nereye abi?
By the goalkeeper.
Nereye abi? Bir de isyan ediyorsun ya.
Thrown out by the keeper.
Yaptığın ortaya bak, bir de isyan ediyorsun.
Sterling.
Sterling. Sterling şimdi Neymar'la oynadı. Orta sahadan bastırıyorlar. Sol kanada doğru düşündü ama geçmedi. Courtois.
Şimdi Ronaldo Griezmann'a doğru. Alba girdi devreye. Orada bir karşılıklı pas hataları. Hala pas hatası yapıyoruz. Şimdi Coutinho. Coutinho Messi ile oynadı bir topuk pası Ronaldo'ya doğru. Sol kanada açma düşüncesi. Van Dijk var orada, izin vermedik. Courtois dakika 33'lere geldik. Henüz 0-0 skor. Gol sesi çıkmadı. Sterling'i de engelledik. Griezmann. Griezmann dua et bak maçı kazanalım yoksa gideceksin abi. Daha seni yeni siyah yaptık zaten. Orada bir karambol vurdurmadılar be. Vurdurmadılar abi. C ile aşırttıydım.
He steps up to steal the ball.
Tamam mı? Aşırttıydım normalde ama ayağıma gelmedi top.
Finds his teammate.
Messi. Sağ kanada doğru oynadı. Alaba. Chiellini ile oynadı. Courtois riske girmedik.
Play.
Griezmann'a doğru Courtois. Griezmann aldı. Nereye? Nereye abi? Rastgele Ronaldo'ya doğru. Rastgele attı ama orada Ronaldo'ya geçmedi. 45. dakikadayız. Uzatma gelmedi. Son düdük. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Düdük geldi ve ikinci yarıya Galatasaray başladı arkadaşlar. Kendi evimizdeyiz biliyorsunuz. İlk yarı 0-0 bitmişti. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Kevin De Bruyne bozduk pozisyonunu. Sterling. Sterling tam orta sahanın ortasında. Orta göbekte kaptırıyor topu. Şimdi Chiellini'ye çarptı. Kaleci Courtois ile oynayalım abi. Riske girmeyelim. Courtois. Boş pozisyonda Griezmann'ı gördü. Ondan Sterling'e. Hadi çocuklar. Sterling. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo sıyrılma çabası. Kaleciyle karşı karşıya kalacak Ronaldo. İki tane çalım. 1-0 dakika 57. Yapacağınız bu be. Yapacağınız bu. Evet. Maçı kazanmak adına güzel bir adım attık. Öne geçtik. Ve düdük geldi, Santra'yla karşılaşmaya tekrardan başladık. Sol kanattan bindiriyorlar Sterling'le. Güzel. Güzel bir pas. Geçer mi orada? İzin vermiyoruz. Courtois. Kaldırdı topu Ronaldo'ya doğru. Bekletmeden Neymar'a. Neymar'dan Griezmann'a. Güzel paslaşmalar. Tekrardan Griezmann'dan Neymar düşüncesi ama geçmiyor maalesef. Ronaldo. Ronaldo'yu tutun abi. Direkten döndü. Adamın önünde kaldı be. Adamın önünde kaldı. Dakika 67, 1-1 oldu skor. Ronaldo'nun şutu güzel bir şekilde direkten döndü. Ama Messi'nin önünde kaldı top ve durumu 1-1'e getirdi, eşitliği sağladı. 65. dakikalarda yine bir hata yaptık abi orada. Yine bir hata. Alaba. Helal lan Alaba. Helal lan. Şimdi Courtois ile oynadık. Abi birazcık saçmaladık gibi sanki, biraz böyle saçmalamaya başladık gibi ama toparlarsak bu maçı kazanabiliriz. Gördük orada Hazard'ı. Gördük orada Hazard'ı. Offside. Ah be offside. Offside olmasaydı Hazard'la çok güzel gidiyorduk ama maalesef ki offside abi. Pique'den şimdi Van Dijk'a kaptırdı Van Dijk. Neymar'la sol kanattan ilerliyoruz. Umarım bu hatasına onu pişman ederiz diyecektim. Serbest vuruş be. Sarı kart. Adama başarılar diledik maçın başında. Hiç tepki mepki yok abi. Şimdi Ronaldo topun gerisinde. Barajın üstünden aşırttı. Neymar çapraz pozisyonda. Dışarıya be. Çerçeveyi tutturamıyoruz. Neymar'la.
Güzel bir organizasyondu ama maalesef çerçeveyi tutturamadık.
How about a character? Those. Finds his teammate.
2-1 olacaktı yoksa skor. Şimdi Van Dijk sol kanatta hata yapmadı. Oynadı Courtois'la. Courtois ölümüne vurdu. En uzun şutunu attı abi şu an. Cristiano Ronaldo'ya doğru. Geliyor mu? Neymar 2-1 mi geliyor? Çaprazda. Sıyrıldı Neymar kaleciyle karşı karşıya. Dakika 87, 2-1. Bu golün telafisi olmaz abi. Bu golün telafisi olmaz. Yaptırmayız yani onu. Anlatabiliyor muyum? Bu golün telafisini kesinlikle yaptırmayız abi. Tekrardan maçımız başladı. Şimdi Sterling. Var gücüyle bastıracaklar. Sterling. Dön abi geriye. Chiellini. Courtois uzun oynadık. Bekletme abi. Biz de öyle top çevirme. İşte öne geçmişiz. Topu çevirelim. İşte gıcıklık yapalım. Topu alalım ta korner çizgisine götürelim. Bekleyelim. Öyle şeyler yok abi bizde. Dakika artı 7 olmasına rağmen hala bastırmaya, hızlı oynamaya devam ederiz. Yerde kaldık hocam. Hocam yerde kaldık. Van Dijk'ın sarı kartı vardı bu arada. Bir sarı kart daha vermesi gerekiyordu. Faul bile vermedi adam ama olsun. İkinci maçımız, üçüncü maçımızda da 2-1 kazanıyoruz. Şimdi tebrik etti ama cevap vermeyeceğim. Bu sefer de ben cevap vermiyorum dostum. Yapacak bir şey yok. Bu karşılaşmayı 2-1 kazanıyoruz ve Griezmann'ı ipten alıyoruz abi. Bastık bakalım. 3 maç yaptık. 8-0. 2-1 ve kaçtı abi? 3-1 miydi? 3-0 mıydı? Bir karşılaşmayı da öyle kazandık. Toplam 3 maç yaptık. 12. sezona şu an yükselmeyi garantiledik arkadaşlar. Bir maç daha yapacağız. Onda da yenersek şampiyon olarak yükseleceğiz. Ama şu an 11. sezona yükselmeyi garantiledik. Güzel karşılaşmalar oldu. Özellikle 12. sezonda 8-0'lık maçımız güzeldi arkadaşlar. Bana göre. Bu tarz videoların devamı için lütfen abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve açıklama kısmında Instagram ve Discord linkimiz mevcut. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Beraber maç yapmak isteyenler ulaşabilirler ve yapmış olduğunuz en güzel golleri de bana Instagram'dan veya Discord'dan gönderebilirsiniz arkadaşlar. Muhakkak bekliyorum. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.